Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün Minecraft'ta nasıl texture pack yapılır onu öğreteceğim. İlk önce Minecraft evi nokta com'a giriyoruz. Ondan sonra texture pack'e tıklıyoruz. Rastgele birini tıklayıp indiriyoruz. Ondan sonra gelen texture pack'i app data yapıyoruz. Nokta Minecraft'a giriyoruz. Resource Packs içine atıyoruz. Ondan sonra oyuna giriyoruz. Ondan sonra ayarlar, kaynak paketleri bu burada olacak. Buraya getiriyoruz. Tamam diyoruz. Tek oyunculu. Rastgele birine giriyoruz. Benimki böyle. Evi de öyle yaptım. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.